Merhaba arkadaşlar, Coinland YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni bir oyun projesinin yapmış olduğu ücretsiz NFT etkinliğini tanıtacağım. Arkadaşlar, sizlere daha önce Planetquest'in yapmış olduğu etkinliği tanıtmıştım. O etkinliğe katılanlar kazandıkları puanlara göre güzel kazançlar elde edecekler. Şimdi size tanıtacağım projede Myria'nın bir projesi, Alliance Sigil projesi. Çok basit birkaç görev yaparak puanlar toplayabilirsiniz ve topladığınız puanlar arttıkça daha fazla ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkten sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Connect Wallet diyoruz. MetaMask cüzdanımıza Binance Smart Chain ağından bağlanıyoruz. Ben bu tür projelere her ihtimale karşı ana cüzdanınızla bağlanmayın, yedek cüzdanınızla bağlanın. Cüzdanımızı bağladıktan sonra buradan 3 ittifaktan birini seçmemizi istiyor bize. İstediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Cüzdanımızı bağladıktan sonra sayfaya geliyoruz ve gördüğünüz gibi ödüller burada sıralı. Kazandığımız puanlar arttıkça bir sonraki ödüle geçiyoruz arkadaşlar. Peki puanları nasıl kazanacağız? Buradaki basit görevleri yapmamız gerekiyor. Örneğin ilk önce Myria'da bir account yani hesap oluşturmanız gerekiyor. Bu da çok basit arkadaşlar. İsim, soyisim, e-mail ve e-mail doğrulaması yeterli. Discord'a katılmanızı istiyor. Twitter takip görevi, Twitter retweet görevi. Buradan davet kodunuzla arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz ve buraya üye olup görevleri yapan her arkadaşınız için 20 puan kazanabileceksiniz. Discord'da herhangi bir kanalda bir mesaj göndermeniz gerekiyor 5 puan kazanmak için. Günlük Discord kanalına girerek bir mesaj gönderip her gün 15 puan kazanabilirsiniz. Discord kanalındaki Myria Lore kanalına girip oradaki paylaşımlara oy vermenizi istiyor. Bunun için de 5 puan kazanacaksınız. Daha sonra Suggestions kanalında oyunla ilgili bir fikrinizi belirtiyorsunuz. Eğer ki fikriniz 20 reaksiyon alırsa 10 puan kazanıyorsunuz. Son olarak da Discord kanalında çok fazla mesaj göndererek 40. levele ulaşırsanız 100 puan kazanıyorsunuz. Az ya da çok demeyin arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ederek puanlarınızı arttırabilirsiniz. Planet Quest'te en basit NFT şu an 20 dolar değerinde. Birkaç dakikanızı ayırarak buradan da az ya da çok gelir elde edebilirsiniz. Oyunun lansmanıyla ilgili herhangi bir şu an paylaşım yapılmadı. Biz sadece görevleri yapıp puanları toplayıp lansmanı bekleyeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir yatırım gerektirmeyen bir proje, katılmanızı tavsiye ederim. Buradan kazandığımız itemler ileride güzel para edebilir. Şimdiden kolay gelsin. Anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.